Devir abi, Cevahir gelmiş, nerede?
Balkonda her daim.
Allah! Cevo!
Vay!
Kardeşim! Demek boşandın ve döndün ha?
Döndüm Ulvi'cim, döndüm. Olmadı, kısmet değilmiş. Otur.
Nasıl kısmetliymiş ya? Berrak yengemi tenzih ediyorum. Yüzünden nuru gelmiş Cevo. Bütün mahallecek özledik seni ya. Mahalleye güneş gibi doğdun.
Sağ ol Demir abi. Lan tamam geç seremoniyi de. Sen olan biteni anlat. Ben yokken neler olmuş lan mahallede böyle?
Ya abi ben aşağı mahallede bir kıza tutuldum, tamam mı?
Kız mı?
Evet abi kız.
Lan düdük, ben sana bunları mı soruyorum? Ben yokken Bilal Şüküfe'ye sarmış. Beraber takılıyorlarmış. O ne ayak?
Ha şu mesele abi. Ama sen Berrak yengeyle evlenince ben bir şey diyemedim, ne yapayım?
Püh, senin kalıbına lan, bir de en yakın kankam olacaksın ha.
Abi sen de o zaman Şüküfe yengeyle evlenseydin. Gittin Berrak yengeyle evlendin.
Lan Berrak'la evlendim diye senin hemen yengeni hasmımıza teslim mi etmen gerekiyordu? Ahşap! Berrak'la evlenmesem. Lan Almanya'da nasıl kalacaktım kütük? Bugünden itibaren tekrar Şükufe'nin gönlünü kazanacağım. Bak abicim. Ben ek sevdamı koyu Bilal'e bırakmam.
Tamam Cevo. Sen girersen ben de girerim kardeşim, her türlü.
Bu arada Ulvi babam beni evden kovdu ha.
Heh. Yapma ya.
Sizde alt aşortman var mı lan?
Alt eşofman.
Ha, yatmalık.
Yatmalık. Abi biliyorsun. Yani kapım sana her zaman açık ama memleketten amcamgiller geldi ya.
Hadi ya. Nerede kalacağım lan ben? Para da yok.
Abi bende de yok ya.